kırk beş bin öğretmenin atama süreci tamamlandı. Kura çekiminde adaylar büyük heyecan yaşadı. Kurada ismini görenler mutluluktan sevinç gözyaşlarına boğuldu.
Eyüp Sultan Ali Bey Mesleki Teknik Lisesi. Beklediğim okul çıktı, çok heyecanlıyım.
Uzun bir süre emek verdim. Karşılığını aldım çok şükür.
Yıllarca çalıştılar, emek verdiler. O an geldiğinde ise gözyaşlarına hakim olamadılar. kırk beş bin öğretmenin ataması tamamlandı. Son yirmi yılın tek seferde en büyük öğretmen ataması yapıldı. yüz üç branşta kırk beş bin öğretmenin ataması için heyecan doruktaydı. Butona basıldı ve kırk beş bin öğretmen görev yapacakları okullara atandı. Salonda sevinç çığlıkları yükseldi.
Zaten şu an çok heyecanlıyım. Ee, tarif edemem yani. Uzun süredir e, bu süreci bekliyorduk. Uzun ve yorucu bir süreçti. Çok mutluyum.
Uzakta değil, evime yakın bir yer. Mutluyum yani.
Ben de mutluyum. Evimizin yanında. Epeydir bekliyorduk.
Atamalardan yarısı altı Şubat'ta meydana gelen depremlerden etkilenen şehirlere yapıldı.
Adıyaman Samsat deprem bölgesi. Çok mutluyum. Nere olsa gidecektim ben zaten. Darısı atama bekleyen tüm arkadaşlarıma. Çok güzel bir duygu.
Bekliyordu. Her yere gidebilirim anne diyordu. Çok bekliyordu. Çok heyecanlıydık ama. Oradaki çocuklarımızın yaralarını saracak inşallah.
Ataması yapılan öğretmenler bir Eylül'de görev yerinde olacak.